Merhaba arkadaşlar, TechMan kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bu videomuzda sizlere Samsung TalkBack kapatma konusundan bahsedeceğiz. Öncelikli olarak, yani bunu bas konuş olarak da çevirebilirsiniz. Bu özelliği kapatmak için açma ve kapama tuşlarına 3 saniye basılı tutmamız yeterli olacak. Ancak bazı telefonlarda bu özellik devre dışı. Şimdi devre dışı olanlar için yapmaları gerekenden bahsedeceğim. Ayarlar. Bu kısımda erişebilirliğe tıklıyoruz. Erişebilirlik alt kısımda. Sonrasında gelişmiş ayarlar seçeneğine tıklayalım. Bakın ben de zaten kapalı, en üst kısımda yer alan güç ve sesi arttırma tuşları. Buna tıklıyoruz. Burada TalkBack'i kapatmak isteyenler arkadaşlar açık konumundan kapalı konumuna getirecekler. İşte bu kadar basit. Zaten bu şekilde baktığınızda verilen izinler de görülüyor. Benim hiçbir şekilde iznim bulunmuyor. Hepsi kapalı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.